Sakarya'da birçok amatör lig müsabakasını OMAY Medya YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz.
Sevgili izleyiciler merhaba. Aziziyespor ve mahallesinin başı sağ olsun. Bundan yirmi gün önce rahatsızlanan Yasin Erdoğan'ın beyine pıhtı attığı ve yapılan müdahaleye rağmen otuz bir yaşında hayata veda ettiği bildirildi. OMAY Medya olarak ve tüm Karasu Aziziye Mahallesi'nin başı sağ olsun. Evet, Bülent Yıldırım ve ekibi bugünkü karşılaşmada evinde liderlik için mücadele edecek. İnanıyor sevgiliciler buna. Sakarya Süper Amatör A grubu dokuzuncu hafta müsabakası oynanacak birazdan. Karasu Suni Çim'deyiz. Evet, karşılaşmanın ilk yarısı başlıyor. Her iki takıma başarılar dileriz OMAY Medya olarak. Berkay'dan sıyrıldı. Şimdi çekiyor geriye doğru. Ceza sahası içinde. Bulabilecek mi? Kaleye doğru şut. Olmadı. Aziziyespor uzun bir top. Orada devam ediyor sevgili. Offside yok. Yalçın. Yalçın kaleye doğru olmadı. Yalçın Yalazı. Yalçın Yalazı geldi. Önünde buldu topu. Ancak orada müdahale geldi. Geyve Spor defansından. Evet, Oğuzhan içeri doğru. Orada boşta kaldı. Kaleci. Kaleci alıyor topu. Şimdi sol tarafa doğru. Aykut'a doğru. Aykut Göz. Aykut içeri doğru. Orada müdahale geldi ancak kaleci ondan önce davrandı. Şimdi evet, düdük çaldı. Abdullah içeri doğru bir orta. Kafayla müdahale, top yandan dışarı çıkıyor. Out. Aykut. Aykut içeri doğru bir orta, kafa ve gol! Sevgili izleyiciler. Gol geliyor. Köşe vuruşundan gol geldi. Orada Berkay Uzun atıyor golü. Berkay Uzun'un golüyle bir sıfır önde Karasu Aziziyespor. Berkay Uzun çıktı sahneye sevgili izleyiciler. Golünü atıyor. Abdullah sağ tarafa doğru. Ömercan aradan pas denemesi. Kaleci aldı topu. Şimdi oynadı hemen sağ tarafta. Orada müdahale kaleci. Burak Seymen vurdu. Kaleci alıyor topu. Abdullah aradan pas, kaleye şut. Üstten dışarı çıkıyor.
Düdük çaldı. Aykut kaleye doğru şut. Sen dışarı çıkıyor. Out. Hamza. Hamza. Kaleye doğru şut. Üstten dışarı çıktı. Ay Medya Sakarya Amatör Ligleri veriyor. Evet şimdi ya, kalıyor sağ taraftan. Kaleci karşı karşı kaleye. Kale boş ve gol! Sevgili izleyiciler. İkinci gol geliyor. Yalçın Yalazı atıyor golü. Yalçın Yalazı. Müthiş gol attı sevgili izleyiciler. Müthiş gol atıyor Yalçın Yalazı. Yalçın, Yalçın, Yalçın çıktı sahneye. Evet. Yalçın'ın golüyle ikinci gol geliyor sevgili izleyiciler. Yalçın Yalazı gol sevincini kızı Elisa için gönderdi sevgili izleyiciler. Tekrar şimdi Yalçın'a. Yalçın aradan pas. Onur Yüksel. Tekrar Yalçın. Yalçın. Yalçın kaleye, top dışarı çıkıyor. Kaçırdı Yalçın Yalazı. Bu sefer olmadı sevgili izleyiciler. Topu dışarı gönderdi Yalçın Yalazı. Evet, son kullanış olabilir. Karşılaşmanın ilk yarısı için son vuruş olabilir sevgili izleyiciler. Onur Yüksel topun başında. Düdük çaldı. Onur geliyor. Onur içeri doğru bir orta. Orada müdahale kaleci. Yalçın Yalazı sevgili izleyiciler. Ancak bayrak kalktı. Şimdi kalkıyor offside bayrağı. Evet ve karşılaşmanın ilk yarısının son düdüğü çalıyor sevgili izleyiciler. Karşılaşmanın ilk yarısına Karasu Aziziyespor iki sıfır önde tamamlıyor. Karşılaşmanın ikinci yarısı görüşmek üzere.
Canlı yayınlar, maç özetleri, özel röportajlar ve birçok zengin içerik için YouTube OMAY Medya'yı takip edin.
Merhaba sevgili izleyiciler. Karşılaşmanın ikinci yarısı sizlerleyiz. Evet, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor sevgili izleyiciler. Şimdi sol tarafa doğru topun yönü Onur. Onur Yüksel kaleye doğru şut. Dışarı çıkıyor. Out. Erkan. Sol tarafa kazandırdı. Bir çalım denemesi. Kaleye doğru şut. Kaleci. Kaleci aldı topu. Bilal İde. Oğuzhan sağ tarafa doğru. Yetişebilecek mi? Evet, yetişti Uğur. Uğur içeri doğru bir orta. Kafa kaleci. Tarafa doğru uzun bir top. Orada sıyrıldı. Şimdi dönebilecek mi? Ceza sahası içinde kaleye doğru şut. Kaleci. Uğur Temur sevgili futbol severler. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Aykut aldı topu. Erkan. Erkan Onur. Onur kaleye vuracak mı? Onur kaleye doğru şut. Yandan dışarı çıkıyor.
Onur Yüksel topa vuran isim sevgili futbol severler. Aziziye Spor'da. Onur aradan pas denemesi. Ceza sahası içi kaleci karşı karşıya. Kale ve gol sevgili izleyiciler. Gol geliyor. Üçüncü gol geliyor. Aziziye Spor'da. Bakıyoruz. Evet, penaltı kullanılıyor. Kaleye doğru şut. Gol geliyor. Üçüncü gol geliyor. Aziziye Spor üçüncü gol geliyor ve maç bitiyor. Maç bitiyor sevgili izleyiciler. Evet, Karasu Aziziye Spor taraftarları, Kafkas şeytanları takımlarını yalnız bırakmadı sevgili futbol severler. Müthiş bir karşılaşma izledik. İzlettirdik siz değerli futbol severlere. Hatamız olduysa affola.